Merhaba, sizlere Jamboard uygulamasını tanıtacağım. Jamboard bir sanal pano uygulamasıdır. Bu uygulamayı telefonumuza indirdikten sonra Gmail'imize giriş yapıyoruz ve istediğimiz panoyu istediğimiz şekilde oluşturabiliyoruz. Bunun için uygulamaya girdikten sonra sağ alt köşedeki artı işaretine basıyorum. Burada en altta bulunan kalem, silgi, ok işaretleri var ve sağda altta e, artı işareti var. Bu artı işaretine bastığımda Image'den galerimdeki fotoğraflardan istediğimi seçebiliyorum ve istediğim şekilde yerleştirebiliyorum. İstediğim kadar fotoğraf seçebiliyorum. Fotoğrafların ok işaretine bastıktan sonra üzerine basınca fotoğrafları istediğim şekilde büyütüp ya da şekillerini değiştirebiliyorum. İstersem kaleme tıklayıp yazı yazabiliyorum ya da silgiyle silebiliyorum. Artı işaretine tıklayıp Stick Note'dan panoma not yazabiliyorum. Şubat ayı panosu yazalım. Bunu da aynı şekilde büyük küçük istediğim gibi yerleştirebiliyorum. Ok işaretine basmazsam içindekileri oynatamıyorum. Ve tekrardan işte içindekilerin üzerindeki üç noktaya tıkladığımda onları tekrardan kopyalayabiliyorum ya da silebiliyorum. Onların üzerine yazı yazabiliyorum. En son üst köşede dikdörtgen içerisine bastığım zaman yine üst köşesindeki üç noktaya basıyorum ve background'dan arka fonu değiştirebiliyorum istediğim şekilde. En son panomu oluşturduktan sonra da ekranın en üst sağ üstteki üç noktaya basıyorum ve Share this frame as image diyor. Buna bastığım zaman ya da istersem P D F olarak kaydedebiliyorum, silebiliyorum, make a copy diyor, kopyalayabiliyorum. Buraya en alttakini basınca WhatsApp'tan paylaşıp paylaşım yapabiliyorum ya da telefonumun fotoğrafları yükleyebiliyorum. Harit, yani istediğim her şeye yükleyebiliyorum. Bu şekilde istediğim gibi panomu oluşturuyorum ve bu panoyu buradan geri çık dediğim zaman pano benim buradaki uygulamaya kaydoluyor. Daha sonra panomu tekrardan basıp istediğim gibi onları değiştirebiliyorum.